Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sinem'le birlikte Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ki. Arkadaşlar iki aydır mı ne üç aydır mı ne video gelmiyordu. Sinemler geldi. Ben de tam bir aylık ee, Minecraft'ta parkur yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi Sinem göster. Göster Sinem.
Bakın arkadaşlar böyle. Yani
Arkadaşlar ee, bayağı büyük. Gel hadi Sinem.
tamam ilk önce
Ee, ilk önce Sinem atlıyor.
tamam başla.
Ben sen başla.
Ayşe ben başlayayım. Başladım.
Arkadaşlar Sinem gidiyor. Nasıl, kolay mı?
Evet.
Kolay değil mi?
Evet. Şimdi ben seni bekliyorum burada.
Dur Allah, tableti kapattım lan yanlışlıkla. Bekle bekle. Bekle bekle bana bak.
Ben buradayım. Hadi Barış, bekliyorum seni.
Arkadaşlar şöyle spawn point çektin değil mi?
Hayır çekmedim.
Ana.
Boş ver.
Ananı hız yaptım.
Neyse bir şey olmaz.
Dur dur. Geçerim bunu. Lan oğlum orada görünmez blok mu var lan? Bu arada arkadaşlar parkuru tamamen ben yaptım. Alıştı.
Ve zor yapmışsın.
Evet arkadaşlar bir ayda yaptım. Sinem şimdi şu tekneleri in. Tekneleri in.
Tamam sen git.
Sen gel. İyi madem ben geleyim. Gel buraya tekneleri. Buraya kadar gel.
Dur bir.
Şuraya çek spawn point.
Ben bunu sürmeyi bilmiyorum.
Nasıl lan?
O yüzden böyle geliyorum.
Tamam inin geldim. Tekne değil tekneden. Ha, arkana dön. Bak burada iki tane yatak var. Birine spawn point çek.
Çektim.
Bak ben önden gideyim.
Tamam. Ay burası en kolayı. Bekliyorum ben seni. Geçemedim.
Geçtim geçtim de son anda zıplama tuşuna basamadım.
İşte o zaman.
Geliyorsun değil mi sen de?
Evet. Geliyor.
Ben bekliyorum seni. Ay. Düşme lan. Ben şimdiden... Tamam. Ee, hadi devam edelim.
Tamam ben de bunu çıkayım hemen.
Çektin değil mi spawn point? Dur dur ben önden gideyim.
İyi tamam.
Bak burada durarak gel.
Ha, burası kolaymış bu.
Bak durarak gel, tamam mı? Bak her e, zıpladığında en arkasına git, öyle zıpla gel. Bir de hepsinde iki kere zıpla gel. Burası bayağı zor.
Tamam zıplıyorum. Sen geç oraya.
Buradan geçmen imkansıza benziyor ama.
Geçiyorum. Geçtim.
Ha, burası bayağı zor. Ee,
Niye dur durdum?
Arkadaşlar burayı Sinem geçemeyecek herhalde, ben aldım. Ben geçtim, tamam. Al Sinem. Evet arkadaşlar.
Orayı ben ilk defa geçirmedim de.
Orayı ilk defa oynadığı için bazı yerlere alışkın değil Sinem. Ara sıra ben geçiveriyorum onun tabletine. Gel buraya spawn point çek.
Sadece bir kere çek
Düşmeden. Hı, tamam.
çektim.
Çek. Şimdi bak burada yine aynı.
Ha bak bu kolaymış.
Zorlanmazsın değil mi?
Hayır.
Zorlanırsan ver yine. Tamam.
Ha bak bu kolaymış.
Birine çek.
Hangisini çekeceğim? Ben bunu çektim.
Dediğim gibi arkadaşlar, kendim tek başıma yaptığım bir ayda. Ee,
Labirent.
evet arkadaşlar geldim, ben bir su içmeye gittim. Sinem gel. Bak şimdi bak. Dur dur hayır geri gel bak. Düşersin alt, alttaki labirente. Burası dikkatli.
Tamam.
Bak. Böyle slime'lardan zıplaya zıplaya gel.
Tamam sen geç. Geçtin mi?
Geldim ben. Ama bak sakın düşme.
Allah!
Neyse neyse gel.
Neyse boşver.
Ben şu suya düştüm tam da tam. Ee, burada yine bir spawn point çek.
Çektim.
Bak burası aşırı zor.
Aşırı zormuş burası arkadaşlar.
Tabii ben geçerim. Ee, ben geçerim. Evet arkadaşlar az önce kedimiz geldi. Kedi saldırısına uğradık. Gel senin. <laughs> Lan lava düştüm, lava gel.
<laughs> Neyse tamam.
Gelsin değil mi buradan? Bak on
Allah! Bismillah!
var mı lan?
Bismillah. Aa!
Oha, bug'ını buldum. Aa, eğilerek yandan gel.
Nasıl?
Bug'ını buldum.
Anne ne?
Eğilerek yanından gel.
Tamam dur dur bekle.
Dur dur canım.
Öleceğim. Öleceğim öleceğim dur.
Ben geçeyim mi senin tabletinden?
Hayır hayır hayır.
Ben buraları geçiyordum.
Sen geç.
Bak bilerek şimdi öleceğim, canım fullensin. Bak ver. Öl öl.
Allah! Öldüm artık arkadaşlar.
Ben Sinem şu an benim elimde arkadaşlar. Şu an ben oynuyorum. Sinem sen elleme bak.
Tamam.
Şöyle geçeceğiz bak. Böyle bak ben gibi taktiksel ol diyeceğim, lava düştüm. Arkadaşlar şu an Sinem'in tabletinden ben
Aklıma çok güzel bir taktik geldi. Yatağın üstüne atlamak daha kolay.
ya dur bir ya, geçeriz de. İsterseniz burada bir videoyu keselim. Çünkü beş saatte geçeriz anca. Ya yok geçeceğim. Sen de geçeceğim de kendimde videoyu kesmeyeceğim, bekle. Çekil lan, kafandan görünmüyor.
Oo geçtim. Ben senin tabletinde geçtim. Aa geçemedim.
Bekle.
Öldü.
Ya abi dokunmuyoruz hala itiyor ya. Fov'dan mı kaynaklı bu?
Arkadaşlar kapatalım biz burada.
Hayır hayır dur.
Ay işte durduralım. Biz geçelim ondan sonra buraya arkadaşlar. Çünkü şey yapamadık.
Geçeceğim ben burayı, bekle bak. Az kaldı bekle.
Bunların povu var işte. İki saatte atıyorlar.
Yo yo F O V. Onunla alakalı değil. Sen F O V bilmiyor musun? Bekleyin arkadaşlar. Hemen ben burayı geçeceğim.
Allah. Geçtim.
Az kaldı.
Nasıl bir parkur yaptın lan?
Oğlum ben hele burada arkaya çok piston koydum. Bayağı uğraştım.
He. Arkadaşlar biz...
Arkadaşlar Sinem'den geçtim gördüğünüz gibi. Ben direkt çektim ve tabletimi.
Evet.
Sen burada beni bekle, tamam mı bak. Şu an kendi tabletimdeyim arkadaşlar. Sinem
Arkadaşlar ben de buradayım.
beni izle.
İzliyoruz arkadaşlar başı.
Ölüm kalım savaşı.
Ama şey... Ama burayı da çok zor yapmışsın yani. Lav.
Burayı bayağı uğraştım. Lav falan koydum. Zaten ilk gördüğünüzde anlamışsınızdır.
Yani.
Bayağı zor olduğunu.
Keşke bir yerde de su olsa da oraya geçse.
Lan internet takıldı. Ananı.
Tamam Barış bir son bir tane daha geldi.
Oo şükür. Bak şimdi ben önden gideyim. Bekle.
Tamam geç. Ama senin lav ne? Bitti. Allah bismillah düştüm.
Neyse neyse spawn point vardı değil mi orada?
Evet bir şey yapmıştım.
Spawn point dediğimizde yatak he. <laughs>
Arkadaşlar benim bir alevim dursun ya. Kırma.
Kırmıyorum, gel.
Ya düştüm.
Ya ver iki dakika geçeyim ya.
Hayır tamam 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 tamam. Sen geçtin mi?
Ben geçtim, burası kolay.
Vay işte sen benim konsantrasyonum bozdun da.
Gel şimdi.
Ya ben gideyim bu ses önden.
La parkur yapan benim. Ben mahallede de böyle parkur yapıyorum, hayırdır.
Aa dur geçemedim.
Bak tekte geçti abim pro. Bu arada arkadaşlar Sinem'le biz kuzeniz. Ee, aramızda tam bir yaş var. Ben daha çok büyüğüm.
Bir yaş büyüksün.
Bir yaş, bir yaştır.
Geçtim buraya kadar.
Arkadaşlar benim devasa büyük bir şehrim var. Bak aşırı aşırı büyük. Yani bunu ya e, şey. Ya ver şunu geçeyim, iki saattir orada uğraşıyorsun ya.
Hemen tabletini.
Sinem'in tableti şu an bende.
Biz şu labirente geçmedik. Şuradaki saman balyası şey geçemedik.
Oha! Senin niye bu hızlı koşuyor da koşmamış gibi gösteriyor?
Bilmiyorum. Burada bir tane sandık var. Aa, Airt var.
Elitra oğlum. Al buradan bir elitra, tamam mı?
Airt diyorum.
Tak kendine elitrayı.
Tamam takmayı biliyorum zaten.
Bak geri çekil, benim, beni izle bak.
Hı.
Ya beni izle. Bak ben, benim ekrana bak.
Tamam. Ha, tamam izliyorum.
Bak böyle yapıyorsun. Suya düşüyorsun.
He?
Gel suya.
Aa, düşemedim.
Elitrayı ya boş ver. Elitrayı çıkar. Çıkar.
Tamam çıkarayım.
Şimdi labirente gireceğiz.
Hı hı.
Gel sağdan gidelim.
İlk ben çıkacağım.
Ben kopyayı vermek istemiyorum. Zaten unuttum da nerede olduğunu. Sağdan da herhalde. Soldan mıydı lan? Nereden de oğlum?
Vallahi ben çıktım.
Çıktın mı?
Çıktım vallahi.
Ha geldik, hiç uğraşmadan.
Burada bir tane ray var, aldım.
Ha rayları
İlk ben gideyim mi kadınlarında? Dur, dur bir çekil.
koy, onu koy. Ha ben de geliyorum, git. Lan. Hadi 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 hadi. Geliyorum ben de. İn direkt. Tamam gel gel burada.
Dur bir olmadı. Allah.
Bak burada şuna basılı tutacak elim.
Tamam.
Burayı gelirsin herhalde. Burayı
En kolayı zaten.
Hı hı. Komşunun kardeşiyle geçiyorum ben burayı.
Dur olmadı.
<laughs> Çocuk üç buçuk yaşında parkur yapıyor çünkü.
Ama burayı merdivenle yapmışsın ya, o yüzden kolay.
Ya bilerek yaptım. Yoksa zaten oradan oraya zıplanılmıyor. Bak.
Ya.
Ver şunu geçeyim, ver ya.
Arkadaşlar benim...
Arkadaşlar Sinem acemi yani. <laughs> Sinem. Acemi misin?
Evet acemi.
Acemisin. Minecraft'ı da benden öğrendin, değil mi?
Hı hı.
Ben önceden bağımlıydım arkadaşlar. Her günümü oynardım. Neyse gel. Ver tableti, ver. Ver ver.
Al sen de biraz geriye git.
Geçtim ben sende. Gel yanıma. Geliyorum ben de arkadaşlar şöyle. Ee,
Ben geçeyim ilk önce buradan.
buradan oraya. Hop buradan.
Ya en kolayı buymuş lan.
Bak bak spawn point çek burada.
Tam çektim.
Abim pro yapıyor parkuru.
Merdiven bu da arkadaşlar. Çok değişik bir merdiven arkadaşlar bu da.
Merdiven değil. Bak ben o ben sona geldim oldum. Sinem düştüm ama.
Dur hayır hayır.
Bak. Sinem aslında parkur yapmadan önce Sinem'in yapamayacağını biliyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar durun bir. Bu ses bu kez Barış'a vermeyeceğim tableti.
Geldim.
Tamam ben de atlıyorum.
Ben ulaştım yere. Ben şu an zirvedeyim.
Hayır at al sen yap.
Ya ver şunu. Ama sakın oynaşma bak. Orada zirvede beni bekle.
Yani. Bitti mi yani?
Sinem senin olmuyor ya. Tablette niye hızlı koşulmuyor senin?
Bilmiyorum. Ya benimki küçüktür diye olmuyordur belki.
La küçüklükle ne alakası var?
Alakası var işte. Allah biz şuradaki piramidi geçtik şimdi. Ay piramit diyorum işte, labirenti. Şuradaki lav var.
Bu arada arkadaşlar belki handcam gelir.
Ne?
Sen benim elimi çekeceksin. Ya boş ver. Video kayıt sonra anlatırım. Ha geldim. Geç tabletine. Bak şuradan suya atlıyoruz, gel.
Tamam çekil oradan sen.
Sağında lan.
Tamam tamam.
He oraya atla.
Hayır. Abi.
Aferin. Bak burada görünmez blok gibi aynı.
Atlayamadım neyse. Ha nasıl yaptın?
Yaparım ben.
Ha turuncu olduğu için şey oldu.
Turuncu turuncu. Kolay aslında.
Ben
Bana göre her yeri kolay da.
Allah yandım.
Of.
İşte burada biraz zorlandım. Sen ne oldu? Benim lavım.
Gelirsin değil mi buradan? Buraya aslında spawn point koymalıydım. Buralara spawn point çekmedim.
Allah. Neyse arkadaşlar şurayı da geçeyim. Hoppa tamam durun.
Gel buralara hiç spawn point çekmedim.
Bekle bekle. Pembe oluyor elim. Arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Böyle. O ne lan? Orada bir şey koyun var.
He koyun benim koyunum o. Ben o bu map'i yapmadan önce o koyunu. Sen buraya geçmen imkansıza benziyor Sinem.
Geçiyorum şuraya kadar da. Neyse. Arkadaşlar az önce dedik.
Ya yerden gel olmuyorsa.
Arkadaşlar dedim.
Ver ver yerden gel ya, uğraşma.
Tamam tamam. Arkadaşlar dedik kedi saldırısına uğradık diye.
Gel gel. Kayık var.
Kayık. Buralarda yapamayız.
Gel bak ben buraya yarış pisti yaptım, bunu Adal'dan gördüm. Gel. Wee, wee.
Lan ben sürmeyi bilmiyorum. Lan dışarı çıktım ben.
Lan.
E, tekne burada kalsın bu tekne.
Geldim ben. Tekneyi al.
Tamam tamam. Şuraya koyayım da şu olmasın.
Tamam. Gel hadi gel.
Dur gelemiyorum ben çünkü tekne sürmesini bilmiyorum.
Ya boş ver tekneyi.
Ya boşa eline geleyim mi?
Sinem parkur dedin neye çevirdik?
<laughs> Geliyorum dur dur bekle. Ya, iniyorum ben lan.
Ya in gel ya. Bak zıplaya zıplaya gel burada.
Şöyle.
Uçuyor adam.
O uçuyor lan.
Arkadaşlar aslında e, parkur burada bitiyor ama ben devamını getirecektim. Parkurun gördüğünüz gibi yarışı da bitirdiğimize göre parkur burada bitiyor arkadaşlar. E, hayatta kalma belki oynarız.
Hayatta kalma oynayacak mıyız? Bugün.
Bu videoya bak on like gelirse gelmesine bile gerek yok aslında. Hemen bugün bir daha diğer videomuz gelir.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çünkü ben bugün gideceğim.
Aynen. Ee, bugün bayağı çok video çekeceğiz.
Ama
Bugün bayağı uğraşacağız.
beş tane falan çekmemiz gerekiyor yani.
beş on tane. <laughs> Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Goodbye.
Hepinize bay bay. Çok seviyoruz hepinizi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Görüşürüz.